Abdullah Altay, Ormus Gold girdiğinden beri hayata bakış açım değişti. Teşekkürler Ormus Gold. La ilahe illallah. Ormus Gold'a ne teşekkür ediyorum? Bana teşekkür et. Ormus Gold'u ben ürettim. Teşekkürler Ormus Gold demiş. <laughs> Ormus Gold kendi kendine mi üretti? Gökçek üretti. Aa, <laughs> teşekkürler Ormus Gold. Tabii ki Ormus Gold derken beni kastediyor sağ olsun. Hayatımın bakış açısı değişti. Biri de şöyle demişti. Ormus Gold kullanmadan önce dünyaya tüplü televizyon gibi, eski televizyonlar gibi bakıyordum diyor. Şimdi dünyaya nasıl bakıyormuş? Şimdi dünyaya diyor Full HD televizyon gibi bakıyorum. Dünyaya bakış açım değiştirir. Siyah beyaz görürken her şeyi diyor, şimdi rengarenk. Yaşamamışım bundan önce diyor. Evet.